Nasıl değil ya?
Nasıl Kim hocam?
Arkadaşlar askı değil. Banyo küçük olduğu için kıyafetlerimiz ıslanıyor. Biz temin de ettik. Anlatabiliyor muyum? Askı sorun değil yani ya hocam. Kıyafet ıslanıyor. Kutu gibi banyo var.
Yani bunlar bir de en basit.
Türkiye bak, bak dolap dolap kapağını söyle.
Biz bunları söylemiyoruz yani.
Şimdi suyu
Asansörümüz çalışmıyor. Eşyalarımızı kendimiz hayvan gibi yukarı taşımak zorunda kaldık. Yemin ederim geldiğimiz günden beri doktorlara gitmeye çalışıyoruz, artık sırtımız şu çantaları taşımaktan kalmadı.
Şey, otobüs de gelmiyor buraya bence o da.
Otobüs bizi getiriyor, diyor ki bir porsiyon daha al oradan. Yani gerçekten insan yerine konulmuyoruz ya. Ve hala burada oturmuşuz, bulunduğumuz durumla ilgili espri yapıyor, biz buna gülmek zorunda mı kalıyoruz?
kızım, kızım, kızım.
Ne yapıyoruz? Tamamla hemen bir oda niye alınmıyoruz? Biz niye bu mağduriyeti yaşıyoruz? Siz çocuğunuz bunu yaşasın ister miydiniz ya?
Belki benim çocuğum senden daha zor durumda yaşıyor.
Nerede hocam, nerede yaşıyor bu zor durumu?
Bak.
Arkadaşlar çocuğu ailesi.
Dicle Üniversitesi İyaz Bin Ganem Kız Yurdu'nda barınmaktayız. Dün gece yani on dört Ekim Cumartesi akşamı saat on dokuzdan itibaren yurtta hiçbir şekilde su yok. Elektrik sıkıntısı yaşıyoruz. Operatörlerimize hiçbir şekilde bağlanamıyoruz. Şebekelerimiz kesik ve kızların ih-, özel ihtiyaçları giderilmiyor. En basit lavabo ihtiyaçları bile giderilemiyor. Ee, akşamları otobüsler bizi getirmiyor, yurdun tam kapısına getirmiyor. Kampüsün girişinde bizi bırakıp biz onca yolu gelmek zorunda kalıyoruz. Yaklaşık iki üç kilometre boyunca yürümek zorunda kalıyoruz. Ve kız halimizle yarın okula başlayacağız. Akademik takvimin üçüncü haftasındayız. Daha banyo ihtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Yüzümüzü yıkayamıyoruz. Lavaboya gidemiyoruz. Sadece biz değil, tüm yurt bu sıkıntıyı yaşıyor. Şu an yurt bünyesinde yaklaşık bin beş yüz öğrenci barınıyor. Daha bir bloğumuz da açılmadı. Onlar da gelirse yaklaşık iki bin iki bin iki yüz öğrenci kapasitesinde olan bir yurt. Üçüncü haftasında hala bu sıkıntıyı yaşıyor. Biz bu sıkıntıyı yaşamaktan bıktık. Dile getiriyoruz ve cevap alamıyoruz. Verdikleri cevap da tatmin edici değil. Ne zaman suyun geleceği belli değil. Yarın okulumuz var. Nasıl okula gideceğimizi bile şaşırdık artık. Gereğinin yapılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Dicle Üniversitesi öğrencisiyim. İyaz Bin Ganem Kız Öğrenci Yurdu'nda kalıyoruz. Dün akşam saat on dokuz itibariyle burada elektrik ve su sorunu yaşıyoruz. Şu an saat on biri on biri on dört geçiyor ve hala su sorunumuz hiçbir şekilde temin edilmiyor. Hiç olmazsa yanımıza bir tanker su getirilmesi, getirilmesini istedik fakat bu da galiba karşılanmayacak. Ee, üniversite yurt genelinde zaten genel sorunlarımız var. Şebeke sorunlarını yaşıyoruz. altıncı tip olmasına rağmen e, altıncı tipe uygun koşullarda yaşamıyoruz. Odalar altı kişilik. Diğer yurtları incelediğimiz zaman dört, dördüncü tipte dört kişilik odalar galiba şu anda. Hani tam konu, konu hakkında bilgim yok ama herhalde öyle.
Beşinci tipte de aynı şekilde beş kişilik odalarda kalmalarına rağmen biz burada altıncı tip olmamıza rağmen altı kişilik odalarda kalıyoruz ve odalarda herhangi bir aparatlarımız yok. Dolap eksikliklerimiz var. Akademik takvimin üçüncü haftasına girmekteyiz. E, ciddi sorunlarımız var. E, bu durumda sesimizi duyurmak istiyoruz.
Otobüs sorunu.
G S B yanımızda değil, ilgili bütün yerlere müracaatlarımızı yaptık. Bir haftadır bunun peşine koşmaktan derslerimize odaklanamıyoruz. Lütfen sesimizi duyurun, e, duyurulsun.
Otobüs.
Biz burada rezil oluyoruz.